Akşam-ı şerif, mercin latif, günaydın, merhaba sevgili dostlar. Kahve sohbetlerine hoş geldiniz. Her seherde besmele ile açılır dükkanımız, Hazreti Şeyh Şazeli'dir pirimiz, üstadımız diyerek bugün dükkanımızı açmayacağız. Neden? Çünkü bugün on yedi Nisan'da ölüm yıl dönümü olan bir mübarek adamın kabrine gidemediğimizden dolayı gıyabında onu anacağız. Ona olan şükran borcumuzu ödeyeceğiz. Bilenlerimiz bir Fatiha okuyacak, bilmeyenlerimiz de hayır duasını yapacak. Bu mübarek adam benim hem Bodrum'dan hem de Büyükada'dan hemşerim olan Cevat Şakir Kabaağaçlı, yani Halikarnas Balıkçısı. Mübarek adam. Neden mübarek adam? Biyografik hayat hikayesini internette bulabileceksiniz. Ona girmiyorum. Ama benim için onu mübarek kılan doğaya olan hayranlığı ve aşkı. Sürgün geldiği Bodrum'da bütün bitki örtüsünü neredeyse tamamını Cevat Şakir Kabaağaçlı'ya borçluyuz. O palmiyeleri, mimozaları, gelin çiçeğini, belle sombraları, güzel gölge ağacı belle sombraları ta Amerikalardan getirmiş, oralara dikmiş. Şu anda Bodrum'un her mahallesinde o ağaçlardan var. Bella sombra, güzel gölge ağacı diyor. Bir doğa işi ve bütün bunları kendi çabasıyla, kendi maddi imkanlarıyla yapıyor. Halikarnas Balıkçısı Oxford mezunu. Yakın çağ tarihi okumuş, yedi dil biliyor. Dolayısıyla mesleklerinin, mesleklerinden bir tanesi de çevirmenlik. Bunun yanında arkeoloji var, efendim grafik var, roman var, hikaye var. Var da var.
Nasıl anlatsam, nereden başlasam?
Bir mübarek adam. Bu çevirilerden bir tanesinde de Prosper Mérimée'nin, Mérimée'nin, Prosper Mérimée'nin Carmen Novellas'ını Türkçe'ye çevirirken oradaki esmer İspanyol kızların saçlarına küçük mimoza demetleri taktığını okuyor.
Bodrum, Bodrum, biraz
Neden benim Bodrumlu kızlarım da bu çiçekleri
Bütün isteğim buydu. Biraz deniz, biraz uyku.
saçlarına takmasınlar diyerek Paris'ten bu mimoza tohumlarını getiriyor ve bütün bulabildiği her yere ekiyor.
Bütün isteğim buydu. Bodrum, Bodrum,
Ve bir süre sonra mimozalar açıyor ve bir gelin adayında kızların saçlarına mimoza taktıklarını görünce sevinçten havalara uçuyor.
Bodrum, Bodrum. Nasıl anlatsam, nereden başlasam? Kaç kişiydik o zaman bak, kaç kişi kaldı şimdi?
Fakat bizim maalesef ülkemiz değer bilmediğimiz için şu anda onun Bodrum'da yaşadığı ev <laughs> maalesef bir köfteci di.
Bodrum, Bodrum.
Daha sonra da şu anda Churchill adlı bir Churchill adlı bir restorana dönüştü. Halbuki Batı'da olsa benim de gördüğüm bu yazar ve çizerlerin evlerinden hem onun hatırasına saygı olarak hem de maddi katkı olarak milyonlarca dolar para kazanıyorlar.
Bir zamanlar aşık olmuştun ama şimdi ismi neydi unuttun.
Örnek Prag'daki Kafka evi, Salzburg'daki Mozart evi gibi, Londra'daki Shakespeare evi gibi orada adamlar turistlere bu pazarlamayı yapıyorlar ve binlerce dolar para basıyorlar.
Bodrum, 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 Bodrum. Duygu, biraz uyku.
Ama biz köfteci. <laughs>
Bütün isteğim buydu.
Bu mübarek adamcağız
Biraz deniz, biraz uyku.
sürgün geldiği
Bütün isteğim buydu.
Bodrum'da kaymakamın ona verdiği evde yaşamasına başlıyor ve maalesef sürgün olduğu için de ona bir bahçıvan kadrosu veriyorlar.
Bodrum, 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 Bodrum. Bir zamanlar aşık olmuştun ama şimdi ismi neydi unuttun.
Bahçecilikle uğraşıyor belediyede kadrolu olarak.
Bodrum, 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 Bodrum. Nasıl anlatsam, nereden başlasam?
Günlerden bir gün Bodrum'a bir lüks yat yanaşıyor.
Kaç kişiydik o zaman bak, kaç kişi kaldı şimdi?
İngiliz prensi Bodrum'u ziyaret edecek. Daha önce devlet ricalinin, Bodrum'daki devlet ricalinin bundan haberi var.
Bodrum, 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 Bodrum.
Ankara'dan tercüman getirtiyorlar. Prensle iletişim kurulabilmesi için. Prens çıkıyor karaya, hükümet konağına geliyor. Fakat oradaki tercümanlar ne hikmetse anlaşamıyorlar. Yani tercüme edemiyorlar. Herkeste bir telaş. Hemen belediye başkanı diyor ki, diyor bizim bahçıvanı çağıralım. Bahçıvan tercüme eder. Ne diyorsun sen? <laughs> Bahçıvan İngilizce nereden bilecek? Efendim diyor, o İngilizce bilir. Oxford mezunu. Ne Oxford mezunu? Bahçıvanlık nedir yapıyor? Anlatıyorlar hikayeyi. Neyse Halikarnas balıkçısı hükümet konağını görüyor, prensi görüyor. Birden sarmaş dolaşıyorlar prensle. Herkes şaşırıyor. Meğerse prens Oxford Üniversitesi'nden sınıf arkadaşıymış. Tabii orada hasret giderdikten sonra Halikarnas balıkçısına prens benden bir isteğin var mı diyor. O da aynı zamanda müthiş bir deniz aşığı ve denizci olan Halikarnas balıkçısı orada sünger avcılarının zaman zaman vurgun yiyip karaya çıktıklarında hayatlarını kaybettiklerini üzüntüyle görüyor. Buna çok üzülüyor. Diyor ki prense, bize bir basınç odası gönderin. Bu dalgıçlar vurgun yedikten sonra tedavi olabilsinler diye ona bir basınç odası gönderiyorlar. Maalesef Halikarnas balıkçısı ülkemizde pek hak ettiği yeri bulmamış ve bulamıyor. Bunun nedenini ben kendime çok sordum. Yalnız onun için değil, genel olarak bazı edebiyatçılar, bazı yazarlar, çizerler niye o kadar gündemde değil? Söz gelimi işte mesela Cemil Meriç gibi son derece kıymetli adamlar Türkiye'de pek tanınmıyor. Bunun cevabını geçtiğimiz gün daha yeni yayın hayat-, yayın hayatına başlayan Arıza, Arızadayız, Arızadayız, Arızadayız isimli bir sanat dergisinde buldum. Alaaddin Karaca diye bir akademisyen yazmış ama muhteşem bir yazı yazmış. Altıma imzamı attım. Orada adam kısa ve öz olarak ben ve biz kavramı edebiyatta olduğundan bahsediyor ve dolayısıyla ya biz vardır ya da ben vardır, sen varsındır diyor. Yani edebiyatçılarımızın çoğu toplumun eğitilmesi ve modernleşmesi bir zihniyetle inşa edilmesi görevini üstlenmiştir. Elbette bunun muarızları da çıkmış. Neticede her koro kendince toplumu, ülkeyi, devleti inşa ve müdafaa etme gayreti içinde olmuş ve ben ve bu siz çatışması içinde kaybolmuştur. Yoktur. Ben yok. Biz ya da siz vardır. Çünkü biz ya da sizin olduğu yerde ben yalnızlığa mahkumdur. O iki dev girdap ben olmak isteyen şair ve yazarları da yutmuştur. Yutamadıkları ya da o girdapta acıyla kıvranan birkaç şair yazar ise tıpkı Tanpınar gibi Türkiye beni yedin ya da Cemil Meriç gibi yalnızım ve diyaloğa ihtiyacım var diye feryadı figan eder diyor. Hiçbir kategoriye sığmamışlar, bağımsız bir ben olmakta direnmişler. Yani sürüye katılmamışlar. Bizdeki edebiyatçılarımız hani halkı inşa etmek, devleti inşa etmek ve ulus yaratmak için, tek tip topluluk yaratmak için bir yarış içine girmişler. Bunlardan ayrılanları dışlamışlar ve bu bize de yansımış. Ve en sonunda da şunu söylüyor ki ben de katıldım ona. Yazının tamamını imza attım. Batı romanındaki psikolojik ve felsefi derinlik o nedenle edebiyatımızda yoktur diyor. Toplumu inşa etmek öncelikli amacımız. İçimizdeki kültürel hegemonya savaşını bırakıp içimize bene dönemiyoruz. Muhteşem bir tespit. Bu nedenle Halikarnas Balıkçısı şu anda kendi kütüphanesinde, o içinden deniz geçen kütüphanede bile raflarda yalnızlığa mahkum bir şekilde bir ben olarak orada durup duruyor. Ne zaman içinden deniz geçen o kütüphaneye gitsem, Halikarnas Balıkçısı kitapta oldu, kitapların olduğu raflar da onun bütün kitapları duruyor. Bu ne demek? Hiç kimse tarafından alınıp okunmuyor. Yani o anda kütüphanede bulunanlar tarafından bile alınmamış veya ödünç de alınmamış kitaplar orada duruyor. Bu çok üzüntü verici bir şey. İşte bu anma törenini, anma sohbetini ben ona olan şükran borcumu ödemek ve sizlere de hatırlatmak için yapıyorum. Tabii ki Halikarnas Balıkçısı bu on bir on iki dakikalık bir söylemde, bir sohbette anlatılacak gibi değil. En iyisi siz bu sohbeti dinledikten sonra bir kitapçıya gidin. Onun Mavi Sürgün adlı biyografik eserini alın. Oruçluysanız iftarda hurmanın yanına koyun.
O kutsal kitabı bir güzel okuyun. Çünkü hurma da kutsal, kitap da kutsal. Hele hele o biyografik roman hakikaten bir kutsiyeti hak ediyor. Çünkü orada o özellikle Muğla yöresinin topografik ve coğrafi durumunu, zorlukları, meşakkatleri ve Türkiye'den, Türkiye'mizin nereden nereye geldiğini çok net olarak göreceksiniz. Ve asla sizi kitap sıkmayacak. Bir uyarım var. Orucunuzu bozdunuz, çayınızı, kahvenizi içerken kitabı okumaya başladınız. Bırakamayacaksınız elinden. Eğer çok duygusalsanız gözyaşlarınıza da hakim olamayacaksınız. Yani Fethi Naci'nin, ünlü edebiyat eleştirmeni Fethi Naci'nin dediği gibi karpuz kelek çıkmayacak. Garanti veriyorum. Diyarbakır karpuzu gibi, Diyarbakır karpuzu gibi tatlı ve kıpkırmızı olarak sofranıza bereket katacak. Fethi Naci öyle diyor. Kitabı alırım diyor, bakarım. Eğer beni sarmazsa karpuz kelek çıktı derim, bırakırım diyor. Ama ben size garanti veriyorum. Karpuz kelek değil, son derece tatlı ve lezzetli bir karpuz olarak onu bu iftar saatlerinde midenize indireceksiniz. Tabii ki burada mide durumu hafızanızın o müstesna köşelerine yerleştireceksiniz ve kitabı da kütüphanenizin en seçkin yerine koyacaksınız. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bu arada her ölüm yıl dönümünde Halikarnas Balıkçısı'nın Bodrum'un bir tepesinde olan kabrini ziyarete giderim. Hemen o kabrin karşısında da Saldır Şah Türbesi vardır. Yani bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. Eğer Bodrum'a yolunuz düşerse oraya mutlaka uğrayın derim. Bu Saldır Şah Türbesi de içinde türbe olan benim bildiğim Benim bildiğim, gördüğüm Türkiye'de iki tane cami var. O şekilde başka var mı bilmiyorum. Birisi Şenlikli'de, bizim mahalledeki Şenlikli'de Camii, diğeri de bu Saldırşah Camii. Her ölüm yönümünde, hatta her yıl birkaç kere ziyaret ederim. İşte bunlardan birinde de ziyaretim esnasında Halikarnas Balıkçısı'nın meşhur bir merhabası var. Herkese öyle diyor. Merhaba. Merhaba. Ben de kabre geldim. Merhaba balıkçı dedim. Merhaba balıkçı. Kabrin arkasından bir ses merhaba demez mi? Ben birdenbire ürperdim. Hemen geriye çektim kendimi. Ne oluyor dedim. Rüzgarlı bir hava. Bodrum'un rüzgarı meşhur. Acaba dedim rüzgarın sesiyle mi karıştırıyorum? Yine merhaba deyince ben ufak ufak oradan kaçmaya başlarken baktım güvenlik görevlisi kafasını uzattı. Abi dedi bana merhaba dedin sandım dedi. Allah iyiliğini versin dedim. Beni korkuttu.
Sen şimdi
<laughs> Halikarnas Balıkçısı'nın ruhuna El Fatiha. Haftaya biz yine buradayız. Lütfen bu sohbeti dinledikten sonra hiç olmazsa onun gıyabında on saniyelik bir saygı duruşunda bulunun. Haftaya yine biz buradayız. Bekleriz efendim. Ama kahveyi, kitabı elinize almadan evvel şu seslenişle kahvenizi söyleyin lütfen. Sade bir kahve, zarif gel. Afiyet olsun.
Bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa git.